Fenerbahçe'nin ben hani 50'ye 55'e kadar aslında iyi sinyaller verdiğini düşünüyorum. Bence iyi de gidiyordu. Mesut'un oyuna dahil oldu, daha çok dahil oldu. Kendi tarzının dışında çok fazla geriden top alıp Fenerbahçe'ye katkı verdiği bir maçtı. Bence gayet güzel giderken her şey birden işte 60'tan sonra falan böyle stop eden bir Fenerbahçe var.
Şimdi bu Fenerbahçe ile Beşiktaş arasındaki fark. Rakipler farklı olabilir. Hani Karagümrük daha güçlü diyebiliriz herhalde Gençler Birliği'ne göre.
%100.
Hoca değişikliği oldu vesaire. 2-0'dan sonra Karagümrük iyi takım. 3'ü de yemedi orada. Thiam çıkarmadı Mesut'a. 3'ü yemedi, oradan maç döndü. 2-1, 2-2 oluyordu. Şimdi mesela bugün Beşiktaş'a bakıyorsun abi. 4'te golü attı. 90 dakika. Hızlı hücumlar oldu da 90 dakika boyunca bir geriye yaslanma yok mesela.
Yok, hiç olmadı.
Hiçbir şekilde Gençler Birliği kendi evinde
Aynı Karagümrük'te de oynadı Beşiktaş işte. Yani 5 tane attı orada.
orada bilgiyle falan yok. Belki etkili oldu ama dolayısıyla şimdi burada Fenerbahçe adına umutlu olunan konu ve eleştirilecek konu şu.
Ha. Evet.
Bir umutlu olunan konu Mesut'un oyunu. Mesut,
Thiam'ın golcülüğü yani fırsatçılığı.
evet. Burada Mesut şöyle Hatay maçına girdi, takım çok baskı yiyordu. Galatasaray maçına girdi, takım gerideydi. Başakşehir maçına girdi, takım 10 kişiydi. Ve hep böyle zor durumlarda girdi. İlk kez denk bir maça başladı. Yani böyle eşit şartlar ve güzel bir zeminde başladı.
Ha.
Ortayı yaptı. Takım da öne geçti mi? Bu sefer avantaj Fenerbahçe'ye geçti. Ve biz ilk kez Fenerbahçe'nin Mesut'la beraber avantajlı bir maçta, kendisine avantajlı olduğu maçta ne yapacağını gördük. Ne oldu? Mesut alan buldu, geldi geri, çünkü ileride kalabalık olduğu için geldi, yönlendirdi, pas trafiği yaptı.
Ha. Bak Mesut bunu normalde çok yapan bir adam değildir yani. Yani ekstra bir çaba içinde.
Yani
Bak bunu mesela gözlemledim. Hatta geçen ben bu maçtan önce dikkatimi merak ettim. Baktım Mesut'un kariyerinde sadece 4 tane frikik golü var. Yani Mesut çok sık frikik kullanan bir oyuncu değil.
evet.
Burada her korneri frikiyi Mesut kullandı. Mesela o dikkatimi çekti.
Evet, yani burada hani Mesut'un mesela böyle topla süzülmesi, o basit oyunu mesela ikinci golde Ozan'a pıt diye hemen çıkardı.
Ya biraz şu
Gördün mü ikinci golde Ozan'a nasıl çıkardığını?
Türkiye'deki futbolculara basit oyun öğretse bile bence iki.
Abi o yok abi o abi o böyle herhalde 10, 11, 12 yaşa kadar öğreniliyor.
Ha,
12 yaştan sonra çünkü ne diyor Mesut? Ben abimlerle oynuyordum diyor. Abimler işte büyüktü benden. Onlardan önce düşünmem gerekiyor. O bir kere yerleşmiş hafızaya. Kas hafızası olmuş Mesut'ta. Artık bizimkiler onu öğrenemez. Mutlaka yani mesela Ozan'ın Valencia'ya attığı topta asıl pozisyon Mesut. Yani Mesut orada bir saniye geç kalsa o gol olmayacak. Niye?
evet evet.
Çünkü biliyor. Oynarsa hemen gidecek çünkü top. Arsenal'da birçok böyle pozisyon yarattı. Dolayısıyla Mesut'un etrafına şimdi Pelkas gelecek şey bu Göztepe maçında. Trabzon maçında Gustavo ile İrfan Can olacak büyük ihtimalle.
Hmm.
Yani Trabzon maçını büyük ihtimalle Fenerbahçe ideal kadrosuna yakın bir 11 olacak.
Bu arada tam haberler kesin değil ama Uğurcan'ın bir korona
Geçmiş olsun.
ihtimali olduğu söyleniyor. Yani Tam kesin değil yine, biz kulüp duyurmadan resmi bir şey söylemeyelim. Böyle bir durum var Trabzonspor'la ilgili ama şimdi bu hafta Başakşehir mi Fenerbahçe?
Göztepe.
Ha, Göztepe sonra Trabzon değil mi?
Sonra Trabzon, evet.
Yani o da hakikaten şey. Ama hani bu şey biraz sıkıntılı Fenerbahçe için. Yani burada iyi de oynadığı bir oyunda.
Abi Fenerbahçe bak Mesut devre arasına gelmeseydi Fenerbahçe çok güçlü şampiyonluk adayı olur diyemezdim yani. Şimdi Mesut
Ama şu ana kadar yani Karagümrük maçı dışında Fenerbahçe Mesut'u hiç iyi kullanamadı.
şöyle Naci.
Hatta Mesut'a zarar verdi yani.
Evet.
Mesela bak
Galatasaray maçında gerideydi, Mesut'u aldı. Hatay maçında baskı yiyordu, Mesut'u aldı. 10 kişi kaldı Başakşehir maçında Mesut'u aldı.
ben 3 tane pozisyon sana söyleyeceğim.
Yani çok kötü kullandı.
Hatay maçında hızlı hücumda Ferdi gol attı ya şeyde.
Hı.
Ya diyebilirsin ya sen de ne abartıyorsun diyebilirsin ama benim bakış açım bu. Ha belki Mesut olduğu için de öyle görebilirim. O pozisyonun başlangıcı da Mesut.
Evet.
Mesut topu almadan önce bir alan kontrolü yaptı. Hemen Ferdi'ye oynadı mesela. Yani orada bir artı. 2. Galatasaray maçında Ozan'a kestiği top offside gerekçesiyle. Bak yine bir artı. 3. Başakşehir maçında Osayi'ye attığı ya da Osayi'den top istedi vermedi Osayi, hep öyle de böyle artısını gösterdi ve son maçta zaten %30'uyla belki hazır olmasına, %30 kapasitede oynamasına rağmen hem oyun yönlendirmesi hem kestiği top. Yani ben Mesut %60 %70'e geldiğinde
Ya şu tabii ki de yani Mesut, hani şunu açıklayayım, Mesut buraya yatmaya gelmemiş, bir şeyler vermek istiyor.
ama arkadaşlara eşlik etmek zorunda. Tek başına Mesut'un yapacağı bir şey değil yani.
Ama Fenerbahçeli taraftarlara özellikle hani ben şunu söylemek istiyorum, öyle Mesut'un goller atmasını, frikikten 90'a takmasını falan beklemesin insanlar.
Abi topu dolaştırması yetiyor zaten.
Yani insanlar bu beklentilere girmesin çünkü Mesut o tarz bir oyuncu değil.
Mesut'tan topu alabiliyor musun abi kolay kolay?
Yani Mesut basit oynayan, hızlı düşünen, bir pas, basit top kaybetmeyen, isabetli pas atabilen bir adam.
Basit top kaybetmeyen.
Yani goller, frikikler vesaire gibi insanların bence çok beklentisi olmasın.
Şimdi mesela 55'te 56'da ya da 58 kaçıncı dakika. Thiam Mesut. Mesut orada, Thiam burada, Valencia orada, Osayi burada. Mesut'u buraya koy, Thiam oraya koy, o pozisyon goldü.
Tabii.
Veremedi yani, okuyamadı, o çabukluğu gösteremedi. Yani Mesut olsa oho fotoğrafı çekti. Ya pozisyonu bile kafada yazdı. Sergen Hoca yazıyormuş ya pozisyonları maçtan önce. Mesut da öyle yani.
Hmm.
Yani oyuncuyken.
O ama daha şeyde çocukluğunda o.
İşte çocukluğunda yani
Ya o çok hikaye. Onu hani kısaca anlatayım. Ergin Aslan Serpil Hamdi Tüzün'den defteri alıyor. Onun böyle bir şeyi var. Defteri. Yani Beşiktaş altyapısının başındayken. Orada Sergen'e golleri çizdiriyor. Ve o
hayal gücü gelişiyor yani.
gollerin çoğu Sergen'in kariyerinde attığı goller. Yani o Galatasaray'a attığı meşhur gol, Chelsea'ye attığı gol. Hepsi işte 11-12 yaşındaki Sergen'in şeyinde var.
Evet. Yani dolayısıyla Mesut olmasa Fenerbahçe için şampiyonlukla alakalı çok iddialı konuşamazdım.
Kaleminde var.
Ama Mesut gerçekten imdada yetişmiş durumda.
Evet.